Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi kırk dakikadır. Başarılı olabilmeniz için kırk dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım.
Ben seninkini içmek istedim.
Ne saçmalık, senin de var ya.
Kötü mü yaptım yani? Al.
Niye benimkini içiyorsun?
Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim.
Üf, ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
E değil tabi, dur kapatayım. Ah sen.
Yok izlesen, ben zaten çamaşır asacağım.
Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben.